Bugün e, Sakarya Karasu Acarlar Longoz'da bulunan Türkmenleroğlu Çay Bahçesi Mesire Alanı kahvaltı bölgesinden yayın yapacağım. Burada giriş yüz elli lira. Girişin içinde neler var size tek tek anlatacağım. Harika bir doğa ile iç içe, hayvanlarla iç içe piknik alanı. Çok ucuz ve çok da güzel bir yer. Şöyle göstereyim. Karşı tarafta Acarlar Longozu'na giden köprünün hemen yanında Türkmenoğlu Çay Bahçesi var. Giriş yüz elli lira. Bakın böyle geliyorsunuz Karasu üzerinden. Buradan içeri giriyorsunuz. İçeri girdiğinizde burada danışma var. Danışma sizi karşılıyor. Yani burada aileler iç içe. Mükemmel bir piknik ortamı var. Gördüğünüz gibi çardaklı ve çardaksız göl kenarı. Acarlar Longoz'un tam kıyısında. yüz elli lira. yüz elli liranın içinde size mangal veriyorlar, masa veriyorlar. İstediğiniz masaya oturabiliyorsunuz. Bir de köz veriyorlar. Hepsi bu kadar. Kömürünüz yoksa kömürünüzü de yüz liraya buradan alıyorsunuz. Çok ucuz. Gerçekten çok ucuz. Böyle bir yer. Bakın şöyle göstereyim. Ağaçların arasında. Böyle ağaçlar içinde iç içe gölgelik kavak ağaçları, fındık ağaçları. Etraftan çalı çırpı da toplayabiliyorsunuz. Hamak var. Her şey yüz elli lira dahilinde. Burada piknik yapabiliyorsunuz. Arabanızı park edebiliyorsunuz. Masanız, mangalınız, et ve sadece kömür vermiyorlar. Geriye kalan her şey yüz elli liranın içinde arkadaşlar. Muhakkak uğrayın.
Sen bir ki bir hamlede yakalayamadın, tek hamlede yakaladım. Kaç tane? Küçük ama bırakacağım sonra. Bak. Ayağım. A B C A D C A D C D D.
Burada müthiş bir teras yapmışlar. Buradan çıkıp çayınızı bu şekilde Acarlar Longoz'a karşı içebilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Karşısında geçen videoda bahsettiğim belediyenin yürüyüş alanı Longozlardan. Burası müthiş bir çay bahçesi. Buraya gelmenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Yolunuz